Prenses.
Ella sabe y eso se le ve.
Hoş geldin bakalım.
Merhaba, hoş bulduk.
Prensesko yırtın dünden. Yırtın.
Evet.
Burada bizimlesin prenses.
Evet, elenmediğimi kutluyorum. Beni elemeyen kızları gölete götürüyorum.
Evet.
Gölete mi? Boğacan herhalde.
Senin ucundan aldık seni.
Yok. Mekan söyleyebilirsin.
<laughs> Gitmiyor muyuz?
Nereye götürüyorsunuz?
Bahçeşehir Gölet.
Nerede?
Ne?
Bahçeşehir Gölet.
Ben de yanlış duyuyorum zannettim.
Neresi orası?
Hakikaten gölet diyormuş.
Gölet ne?
Ama orada bir mekan.
Gölet yerin adı.
Ha ben de bildiğin gölete boğmaya götürüyor sandım gölde.
Gölet. Siz Bahçeşehir'de
Nasıl bir mekan bu?
Gölette böyle sıra sıra bayağı publar var.
Bir pub böyle İvana'nın.
Bir sürü
Var mı?
Evet.
mekan var.
Ya bar değil Hakan Bey, bir pub mekanı.
Güzellik merkezleri bile var. Hı.
Ben oranın patatesleriyle Passion'ı çok seviyorum.
Siz o tarafları bilmiyorsunuz Betül.
Orada buluşmuştuk. Orayı anladım.
Bana da yakın.
Beni niye davet etmiyorsunuz?
Gelin.
Aa gelin.
Hakan Bey, size bir şey sorabilir miyim?
Gidelim. Patatesleri koklayıp bize yedirdiği yer.
Eğlenceli mi peki orası? Müzik var mı?
Çok.
Eğlenceli var mı?
Evet.
Evet, sizin tarzınız biraz klas müzikler işte.
Evet, çok klas mekan.
Güzel bir mekan. Şu an orada görüyorum sizi, hayal ettim.
Pahalı bayağı. İsim söyleyebiliyor muyum?
Ben çiçekle orada gidebilir miyim böyle
North.
Tabii canım, güzel
gülette?
North Shields mı?
mekan.
Evet.
Biz
Yani tarz olarak
Kız ben
birazcık rahat
yani
North Shields'ta ben
ediyoruz.
spor şık.
Bilkent'te okurken giderdik biz.
Bahçeşehir'deki işte en iyi şu an orası.
Bahçeşehir.
En yakın, en iyi orası dedi. Oraya.
20 sene önce vardı North Shields.
Hala var.
North Shields ben de
Aynen.
Hatta biz hepimiz
biliyorum.
North Shields.
buluşacaktık. Herkes çok uzakta buluşacak. Biz üçümüz buluştuk.
Bizi
Bakırköy'de.
Hakan Bey, size bir şey sorabilir miyim?
sattılar.
Sor.
Bahçeşehir.
Ha, Bahçeşehir.
Sizi bu kombinizle görünce hatırladım. Sizin bir internet sitesinde, kıyafet giydirme sitesinde sizin bebeğiniz var. Evet, sizin imajınız var ve bu kombinleriniz var. Converse'de böyle görünce hatırladım. Sizin kıyafetlerinizi değiştirebiliyoruz. Evet, hatta eski bir yarışmanızda çok top olduğunuz zaman çıktı bu ve ben biliyorsunuz değil mi?
Göstersene bana onu. Aa var bizim. Var.
Evet.
O zaten şey yapmışlar, oyun.
Bizim eski yapım şirketimiz.
Evet, oyun.
O bir oyun.
Oyun.
Evet, Stardust.
Çok yakışıklıyım o oyunda da.
Evet, ben sizi giydirmişim.
Giydirdin. Sen ancak beni rüyanda
Ay,
Stardust.
giydirirsin. <laughs>
sonucu görmek istemezdim Hakan.
Hakan Bey, Allah rızası için bir gün sizin parçalarınızdan Aslı sizi giydirsin.
<laughs> Hiç.
Çok merak ediyorum.
Ay.
Ne?
O kadar merak.
Prenses gözlüğünü al yakandan mikrofonuna çarpıyormuş.
Seni şu an diskalifiye ediyorum.
Hayır, sizi sürekli şık görmekten nefret ediyorum. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Ben şık değilim ki.
Teşekkür ederim. Teşekkür.
Sen üstüne alınma, bana söylüyor.
Hayır, ben sizi kötü giydireceğim diye diyor.
Ay size bir şey söyledim. Aa. Aslı gömdü ama yorum yapabilir
Soyarım o zaman.
Sen niye üstüne alındın ki?
miyim?
Bana olur.
Hakan, yeni kız hiç Buse değil mi?
Begüm.
Begüm. Begüm bir yorum yapar mısın prensesi bakalım?
Ben kombinini beğendim, yalnız bir ceket isterdim üstünde.
Aç gözünü. Çok özür dilerim, bir dakika. Bakar mısınız, lens yok ve gözleri ne kadar güzel görünüyor.
Ne güzel. Şahane. Doğalsın, şahanesin.
Bakayım. Ay lensler göremiyorum ki ben. Aa evet, koyu kahveymiş senin.
Bence en doğal şekilde en güzel oluyorsun.
Gözünü gördüm.
Gel oraya, şeyde yapsın sana şeyde yorumu.
Tamam.
Evet, ben de yapmak isterim.
Begüm bir...
Buse değil mi? Begüm, pardon.
Begüm... Ne?
Duyalım.
Ben kombinini beğendim fakat ben isterdim üzerinde.
Aa, nereden akıl ettin kız onu?
Nasıl?
<laughs> Nasıl akıl ettin Hakan Bey ceket istiyor?
Begüm lütfen başlayabilir misin?
Üstüme ceket istiyormuş da.
Başka bir yorum yapabilir miyim?
Tek ben.
Okey. Onun dışında beğendim. Herhangi bir kusur bulmadım.
Ben.
Thank you.
Tamam.
Aslıcığım.
Bana
Ben onu söylemezsem ölürüm.
Başladı düşük çene.
Silah zoruyla lenslerini çıkarttık baskıyla.
Bir de kafamı boyayacaklar.
Darısı bu hafta inşallah senin saçlarını boyatmaya.
Saçlarıma.
İkna ettik çünkü Aslı'yı bu arada.
Ya ben ikna
Bak Elif'e.
Saçlarını tek renk büyütüyoruz.
Elif evrim geçirdi, bizi dinledi.
Bu arada Aslı ikna olmuştu Hakan Bey.
Ben iknayım.
Sadece vakit bulup gidememişti.
<laughs> Param yok.
<laughs>
Hayır hayır, biz de
Ben alacağım boyanı. Tamam, ben ödüyorum
Ayarlayacağız onu ya.
Ay
boyanı.
Ben de boyarım.
teşekkür ederim.
Biz de kuaföre ayarladık.
Ya sağ olun.
Yarın inşallah gidiyorsun ve çekim de olacak aynı zamanda arkadaşlar.
O değil. Hayır, o değil şey.
Yok yok, prenses için. Bir kameraman ihtiyacımız var.
Gerçekten mi?
Şimdi söylüyorum da.
Ben sizin ofise gidiyorum.
<laughs> Güzel bir değişim
Teşekkür ederim.
Beni de yanına götürür
yapılacak senin için.
Teşekkürler. Çok
müsün?
Ha, siz ona mı
mutlu oldum.
Evet evet,
Evet,
söz vermiştiniz?
prensese.
saçı için.
Ay çok teşekkür ederim.
Saçları yaptırıyoruz.
O da bana geliyormuş.
Yaşasın.
Ben de yanına gelebilirim.
Sevap point.
Aa, iş yeri orası.
Aslan Hanım, Funda da bari sizin bahçenize çay içmeye gelsin.
Yani kek yaparım, muffin çocuklara bakarım falan.
Ay dur Allah aşkına sen.
Yarın itibaren prensin bambaşka bir şekilde gelecek.
Ben yarın kendim de evde değilim hayatım.
Kabulisten bir insan olarak çok güzel gözüküyorsun Aslancığım.
Evde olduğum bir gün gelirsin.
Evet, yarınki bölümde bambaşka olacak.
Evet, prenses kraliçe oluyor.
Direkten dönmek çok yaramış sana.
Ay teşekkür ederim.
Hadi çok konuştuk, gel buraya. Neslihan bu.
Adım Neslihan kaldı ya.
Ay canım, Aslı ya.
O daha küçük, daha
Hakan.
Aslan.
kötü.
<laughs>
Aslı ismini severim ama bana denilmesini hiç sevmem.
Aslı.
Hatta annemler falan inadına diyor.
Buyurun.
Öyle düşün.
Kızdırmak için mi?
Hoş geldin.
Aa, saçımı Gizem topladı bu arada. Teşekkür ederim.
Ben buradayım aşkım.
Ay ben de diyecektim ki ne kadar güzel toplamışlar. Kaynaklı saçı toplamak çünkü zordur. Kaynaklar gözükür. Ne güzel saçını toplamışlar diyecektim. Yorumum da oydu. Cini ve...
Şimdi geri mi aldın Gizem'in topladığını duyunca?
Hayır. Yok hayır, şaşırdım. Güzel.
Şaşırdım diyorsun.
Hakan sen yap be. Yap sen yorumu ya.
Evet.
Bak prenses.
Yap sonra yapacağız biz.
Prenses geldi.
Yine kalktı bak.
Hemen ceket.
Giy bakayım şunu.
Normal giyiyorum.
Anormal nasıl giyebiliyorsun? Giysene.
<laughs> Öyle.
Biz senin yaptığın kombini puanlayacağız.
Tamam.
Ay ceket efsane. Ben alayım bunu giderken Hakan senden.
Yine aldığı kürkü verirsen alabilirsin. <laughs> Şimdi ben seni eksik buldum. Bugüne kadar az daha şık olacakmışsın dedim ya sana tam programa başlarken. Gerçekten ayakkabın, jean'in, normalde ben skinny jean hiç sevmem. Ama şu an gördüğüm kılık hoşuma gitti. Çünkü bu gömleğin tarzı, rengi, kollarını kıvırsana oradan da bir yeşil çıksın.
Evet, yeşil çıkaracağız. Ama şey...
Ah.
<laughs>
Ben gerçekten çarpa çarpa.
Sizden elektrik aldım.
Gel bir çay içelim. Yetersizdin benim için ama çok beğendim. Yani bugüne kadar geldiğin en şık halin.
Teşekkür ederim.
Prensesim.
Ceketi çıkar şimdi. Yorumlasınlar.
Evet, çıkar.
Evet, gelelim. <laughs>
Ivana derin bir nefes aldı.
Aldım.
Bu gömleği
Çünkü
Hemen.
sokma öyle.
prenses kaldı.
Çok muyum?
Sokma.
Prenses kaçıncı haftadayız?
4. haftanın ilk günündeyiz.
Ve sen hala bizimlesin.
<laughs> Ivana şaşırıyor buna.
Hala buralarda prenses senin zamanı azaldı. Öyle düşünüyorum ben.
Wow.
Öyle mi?
Evet. Çünkü evet sen de kilolu bir kızsın. Ama şey yapmıyorsun, moda yorum yok sende. Yani sadece giyme için geliyorsun burada. Yani o gömleğinin dezeni sana olmaz. Sen kilolu bir kadınsın. Bir şey üstünde almadan giyemezsin onu. Pantolonun keşke bir botlar böyle bir biraz daha bir şeyleri giyseydin. O ayakkabı senin ayağının üstünde olur mu? Olmaz.
Hı hı.
Yani şey de iyi durmuyor, estetik durmuyor. Çantanın zinciri o gömleğiyle, o ayakkabıyla. Yani hakikaten oluru yok. Ben seni beğeniyorum, enerjini beğeniyorum ama acil, acil, acil ya da yardım iste ya da bir şey yap. Bu programa kalmak istiyorsan eğer kesinlikle biraz moda yorum görmek isterim senden.
Tamam.
Tamam canım.
Tamam.
Yoksa seni çok beğeniyorum.
Tamam, ben de.
Evet Aslı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Burada hepimize enerjin iyi geliyor. Onda herkes hemfikir. Çok tatlısın, çok sevecensin. Yani ki ben çoğu insana sinir olan bir insanım ama mesela sana bir türlü <laughs> sinir olamıyorum gerçekten.
Çünkü çok tatlı gülüyor, baksana.
Tatlı, evet aynen. Şaka bir tarafa gerçekten.
Ben mesela ya sinir olabiliyorum.
Ama şimdi bu kombini herkes ama herkes yapar.
Kusura bakmayın dedim ama istemsizce oldu.
Yani sokaktan geçen de yapar. Efendim?
İstemsizce oldu. Hani söylüyorum sinir oldum diyor Aya Hakan Bey. Aa, kusura bakmayın Aslı Hanım, siz yorum yapıyordunuz, özür dilerim.
Ha.
Oradan bana sürekli her göz göze geldiğimizde şey yapmaya çalışıyor da sakızı.
Üzü demeye çalışıyor sakızdan dolayı.
Ha, okey.
Kızlar lütfen saygılıyla olun. Birisi yorum yaptın, jüri üyesine yaptığında siz de artık susun. Teşekkürler.
Şimdi bu kombini yani herkes yapabilir. Çok basit bir kombin bu. Yani gömlek giymişsin, güzel desenli. Altında bir skinny jean, tek bant ayakkabı, bir çanta. Üzerinde bir şey yok. Hani çok fazla sıradan artık bu. Ki sen iddialı geldin buraya. Yani sen ilk gün böyle giyinseydin hadi oturup birazcık diyelim ki aa, bugün ilk gün falan. Ama şimdi bu kadar haftadır burada olup herkesin giyindiği gibi giyineceksen bu yarışmada olmanın anlamı ne senin?
Dördüncü hafta.
Şaka gibi.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi sen sokağa çıkalım buradan evine giderken bu kombinden yani her sokak başı var.
Dördüncü. Olmasın da o ayakkabıyla.
Yani.
<laughs> Lastik ayakkabıyla.
Çok fazla sıradan. Şimdi ben bu kadar sıradanlığa bir puan veremem. Yorum yapmakta da zorlanıyorum. Yani senin iyi gelmen gerekiyor artık.
O zaman puan ver.
Bak yarın Aslı Hanım ile seni kuaföre gönderiyoruz.
Çok çok iyi. Çok iyi. Saçlarınla, yeni saçlarınla.
Tamam. Lütfen o yeni saçla yeni tarz bekliyoruz, tamam mı?
Aynen.
Yoksa bak saçları geri alıyorum.
Ders çalış.
Tamam. <laughs> Ona göre.
<laughs> Yok.
Bu kazıyorum yavrum her
Kazıyormuşsunuz ama.
Yoksa parasını alacağız sen.
şey. Hiçbir tane kıl kalmaz ona
<laughs>
Aa.
göre.
Parasını alalım Ivana.
Bak kayıt altında oldu bu.
Ne dersin? Parasını alalım.
Al.
Ha.
Eğer kötü giyinirse.
Kredi çekeyim ben mi? Kredi başvurusu.
Parası almayalım, saçı alalım. Haydi bakalım.
Teşekkür ederim Hakan Bey.
Yani normalden fazla veriyorum sana söyleyeyim.
Hadi inşallah.
4.
Bunu verecektim ama 5 veriyorum.
Öyle mi?
Lütfen kendine gel ama. Yani bu değil.
Ay yazık ama.
Ay sen de pamuk prenses.
Geç hadi defol yıkıl.
Teşekkür ederim.
Bir daha vermeyeceğim.
Tamam.
Vallahi vermeyeceğim yüksek.
Tamam.
Evet hazır mıyız? Gel bakalım prenses.
Niye yaptın?
Hoş geldin.
Bu nasıl bir şov, bu nasıl bir performans, bu nasıl bir yetenek, bu nasıl bir emek?
Size şov yaptım. Çok sportif bir.
Bir de bunu niye yaptım şimdi diyor.
Bunu niye yaptın?
Şu şapkanı
Valla biz de anlamadık
İnanılmaz bir şey.
çıkarır mısın
hayatım.
Tabii ki.
ya?
Ah evet, onu yapmalıyım.
Kendimi Vegas'ta hissetmiştim gibi.
Gel gel saçlarını bir yakından görelim.
Ben bir şey daha yapacağım. Evet.
Gel bakayım bir dokunacağım ben.
Evet. Siz de rica etsem bu size kalsa olur mu bana?
Ben de anca saça dokunayım. Millet popoları elliyor burada.
Ethem Bey. <laughs> Bu daha iyi bir şey.
Ethem'cim eline sağlık.
Evet, bir şey daha.
Ethem Bey ellerinize sağlık. Emeğinize sağlık.
Ethem Bey'le ilgili.
İnsana döndü.
<laughs> İnsana döndüm evet.
O kadar klas görünüyorsun ki.
Ay çok teşekkür ederim.
Rengi de çok güzel oldu.
Ethem Bey'e sözüm vardı. Giyecektim fakat Z kuşağına uyumlu değil ama göstereceğim. <laughs>
Tabii ki kameradan orada durabilirsin.
Evet.
Hah.
Ortada.
Ethem Akçelik eseri. <laughs> İvana Hanım'a ve Ethem Bey'e çok teşekkür ederim.
Evet.
Gerçekten çok mutlu ve çok farklı hissediyorum. Beni çok etkiledi.
Çok iyi oldu.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Çok daha güzel
Süper oldun. Güle güle kullan.
Bayağı iyi oldu.
görünüyorsun.
Güzel günlerde kullan.
Ethem'cim seni alkışlıyoruz.
Teşekkür ederim size. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Evet kızlar, var mı yorum yapmak isteyen? Söyle.
Var bizim indirim hakkımız var.
Ben saçıyla ilgili söyleyeceğim. Mesela saçları bu kadar kısa olup da kaynağı hani hiç belli etmeyen.
Evet.
Çok güzel takmışlar kaynaklarını bu arada.
Evet, çok güzel taktılar.
Söyle.
Konseptin ne?
Konseptim, benim Barbie'mi yapmışlar. Ben de onun lansmanına gidiyorum. Bir oyuncak mağazası.
Barbie oyuncak lansmanı mı?
Evet.
Ben öyle bir şey hiç duymadım.
İşte araştır, duyarsın. Yeni çıkan Barbie'lerin lansmanı yapılır.
Toy Shop mesela.
Bazı ünlüleri de yapıyorlar. Benim bu hayali konseptim.
Ne bileyim, siyah montun çok alakasız geldi.
Beni yapmışlar.
Spor ayakkabıların çok kötü gözüküyor.
Neden?
Çantan berbat zaten. O şapkan da çok kötü gözüküyor. Eline aldığın o tahta gibi bir şey de çok alakasız buldum. İçine bir Barbie tişörtü giymişsin ama yani sen böyle Z kuşağı, yani rüküş bir Z kuşağı olabilirsin.
Tamam. Rüküş bir Z kuşağı.
Şeytan kaçtı gene içine.
Evet, bir değişsin.
Gene dönüştü Chucky'ye.
Hayır.
Teşekkür ederim Ay.
Neden bu kadar?
Hıncını çıkardı resmen.
Sanki küfür etmişim gibi ya davrandın bana.
Hayır, sadece ne bileyim sürekli evet prenses, çok tatlısın, Barbie gibisin ama hani
Niye böyle davrandın anlamadım. Teşekkür ederim.
Çantan, evet.
çok alakasızsın. Sürekli sürekli bunu bastıra bastıra her şeyde yapmana gerek yok. Farklılıklar deneyebilirsin, bir tarz yapabilirsin. Sana baktığımda bir tarz göremiyorum.
Teşekkür ederim Ay.
Rica ederim.
Bakın daha büyük çanta olmaz mı? Bak iki tane bir şey koyuyorsun.
Niye ay tarz olmak kargo pantolonun altına topuklu giymek mi sadece?
Ay sen çok farklı bir şey denemişsin bu arada. Teşekkür ederim. Sen de çok farklı şeyler deniyorsun gerçekten.
Belli. Gördük kötü puan aldığın günleri de.
Ama klas duruyor en azından. Klas duruyor.
Küçük bir VTR'miz var seninle ilgili. Hadi izleyelim.
Ah öyle mi? <laughs> Şöyle göreyim. Ses yok. İvana Hanım ve Aslıhan Hanım'ın yönlendirmesiyle Ethem Akçelik'in Hair Stüdyosu'ndayız.
Merhaba. Küçük müsünüz? <laughs> Tekrar kapatalım mı? Biz aç.
Olmuş. Biraz renk geçişleri çok kötü.
O ne?
O bakır halim, o bakır halim.
Çok güzel olmuşsun koyu. Bu arada ne kadar şıksın.
Size ben bir şey söylemiştim özellikle. Hakan Bey kombinimi göstermek istiyorum diye ama onu koymamışlar.
Siz dışarıda gayet şıksınız. Burada geldiğiniz zaman size bir şey oluyor. Bak hiç belli olmuyor. Sanki yok, kaynak yok.
Evet.
Aynen.
Ay şahane, baksana.
Bak ne kadar güzel olmuş. Dün daha da güzelmiş.
Evet, açıldı biraz saç.
Beni baştan yarattılar. Buraya bakın, bu çok güzel.
Ay çok güzel.
Oo, kombinim.
Etemci eline sağlık. Hakikaten maşallah çok güzel yaptın. Zaten emindim %100 güzel yapacağını ama
Çok güzel görünüyorsun.
Evet.
Aslı bambaşka bir kadın oldu şu anda.
Evet, süper oldu.
Evet, evet.
Hakan Bey, Sili
Teşekkür ediyoruz.
Tertemiz.
elinizi dokundurur musunuz?
Bravo. Teşekkürler.
Gerçekten
Dokundurduk zaten.
Bravo.
çok iyi.
Evet.
Söyle Melis, çatladın orada.
Öncelikle saçların o kadar güzel olmuş ki bugün sana kuliste de söyledim.
Evet, bayağı söyledin sağ ol.
%100 kalite seviyen böyle yukarıya kadar çık. Müthiş görünüyorsun yani.
Çok sağ ol.
Saçların harika görünüyor. Ama çantandan nefret ettim. Ne alaka bu kıyafetle? Ne alaka?
Sevdiğim bir marka.
Gel hadi böyle.
Gel.
Çok kısa bir şey söyleyeceğim. Ben büyük fotoğrafa baktığımda beğendim ama ben bu podyumun hak ettiği bir kombin görmüyorum. Ivana?
Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Ya Z kuşağı senin üstünde biraz zor yapmak aslında. Çünkü biraz daha böyle şeyde renkler dolayı, şeyden kısa şeyde dekolteler fazla olduğu için dolayı. Ama bir şey yapmışsın yani şeyde denedin. Yani üstündeki ceketini biraz daha uzun olsaydı daha iyi olurdu. Yani senin vücudun bedenine göre değil bu ceket ve giydiğin şeyleri. Ama başka birisi giyseydi bu kombin olabilirdi.
Ben hep kombin yapıyorum ama bana olmuyor. Kızlarımı giydirdim.
Şimdi vücuduna göre kombin yapman lazım. Ben onu hep yani söyledim, çizmek altına istiyorum.
Evet ama büyük beden şeyler hiç benim enerjime uyum sağlamıyor. Büyük bedende satılan ürünler.
Senin sorun korse ve sütyen giymediğin için. Sen onları giymen lazım. Senin bedenini iki beden zayıf gösterebilirdin eğer onları kullanırsan. Lütfen onu kullan.
Evet Aslan'cığım.
Teşekkürler.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ben beğendiklerimi söyleyeceğim.
Tamam.
Pantolonun, şapkan benim için gayet okey. O montun çok kısa, birazcık daha uzun olabilirdi. Tişörtte kendin o Barbie ile ilgili bir şey yapmışsın. Elindeki alakasız çantan çok kötü. Hiç beğenmedim. Ama baktığımda böyle aşırı kötü durmuyorsun yani.
Teşekkür ederim.
Okey, benim sana puanım 4.
Fena değilsin.
Oho, <laughs> çok sert.
Eteme 10 ama kombine 5.
Aslı'ya 5. <laughs> Teşekkür ederim.
Ethem Bey'e de buradan tekrardan teşekkürler. 4.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Geç Az. Hoş geldin.
Hoş bulduk Hakan Bey, merhaba.
Merhaba. Aycım sana da merhaba.
Merhaba.
Yorum yapar mısın? Ay nasıl görünüyor?
Ezberlerim. <laughs>
Konseptin ne Aslı?
Ben Big Size moda dergisinin editörüyüm ve toplantıya gidiyorum.
Kapak gibi de bir konsept. Evet.
Bir tek bu kemerin gözüme battı. Bir de vatkan çok küçücük kalmış.
Ama
Daha iddialı bir şey beklerdim.
O neden biliyor musun? Memeleri o kadar büyük ki vatkayı.
tutuyor.
<laughs> Vatkayı yok etmiş. Senin vatkanın memen kadar olması gerekiyordu.
Yani
Orada bir şey var.
bence kendinde böyle bir vatka varken Melis'e yorum yapamazsın.
Sıkıntı var orada. Hadi inşallah Elif.
Nasıl?
Kendine böyle bir vatka varken Melis'e küçük diye yorum yapamazsın vatkalarına.
Ben Melisa Batkan küçük mü dedim?
Dedin ya.
Benle Gizem'i mi karıştırıyorsun? Ben Gizem'in iki katıyım.
Çantanda makyaj çantası o. Makyaj konulan bir çanta.
Evet, makyaj çantası. Moda dergisinde editörüm.
Ben de
Bunu aldım. Toplantıya gidiyorum. Bir şey olursa tazeleyeceğim.
Alakasız buldum çantanı.
Peki, teşekkür.
Onun haricinde
Bak bak sinir içinde yorum yapıyor.
sıradan geldin.
Teşekkürler.
Söyle Melis.
I'm lady right now.
Bu arada Ay'a sadece şu konuda katılmıyorum. Uğurkan Hoca da söyledi. Boynu kısa olanların daha küçük vatka takması gerektiği konusunda.
Onu sordum, evet. Sorarak evet.
Yok gibi sanki.
Yok, o şöyle bir şey. Yukarıya doğru değil, dışa doğru. Şimdi vatka takman gerekiyor. Mesela tabii sizinki gibi bir form giyemez. Ama o tip dışa doğru vatka kullanabilir o da.
Omuzlarını genişletmek için.
Yani Uğurkan söylediği çok genel bir kural aslında. Kişiye göre bir şekilde uyarlarsın onu.
Ben Aslan'ın ısrarla o kemerli tokadan nefret ediyorum deyip sürekli aynı şeyi kullanıyor olmanıza takılıyorum. Yani çok bana yani şey sende de var.
İlk defa kullandım bu arada. Bana dedin ya. Gördüm, sana arkaya çeviremedim çünkü bu eteğe dönüştürülmüş bir gömlek.
Şimdi onu çıkartıp kafasına vurduracağım. <laughs>
Yok, çıkarabilsem sizi duyunca
Yani şey bu
Evet, zorlandı.
çıkaracaktım fakat bu bir gömlek.
Çıkaramıyor. Onda küçük bir şey.
Tamam.
O yüzden.
Okey.
Bu arada gel böyle.
bitirmedim.
Devam et.
Ben devam ediyorum.
Aynen.
Ben bu arada sende o kemeri sevdim ama sende de küçük kaldı o.
Bitirmedim.
Sen onun bir tık daha coşkulusunu takabilirdin. Şimdi bak sen aksesuarlarını hemen onun üstünde duranlar var ya.
<laughs> Hale ve Jale.
Ha, onlara, o bireylere daha yakın aksesuarlar kullanman lazım.
<laughs>
Bugüne kadar göründüğün en klas görüntüdesin.
Teşekkür
Beğendik, beğenmedik, oydu buydu hiç önemli değil ama böyle baktığımda çok güçlü duruyorsun.
ederim Hakan.
Hoş geldin Prenses.
Abi, hoş bulduk, merhaba.
Ceketin iki beden daha büyük olsaydı, keşke o vatklar biraz daha geniş olsaydı, hakikaten sana çok yüksek puan verirdim.
Keşke bulabilseydim.
Bulamadın, anladım ama ceketin anladın. Çok küçük senin vücuduna göre.
Ya ne kadar kendine barışık bir kız bu ya.
Küçük omuzlarım gerçekten bir de çok geniş.
Yok canım. Aa, çok böyle incecik çıt kırıldın bir kızsın sen.
Çok dar.
Onun dışında kombinine gayet güzel, saç, makyaj, her şey yerinde.
Teşekkür ederim Ivana Hanım, çok sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Aslan.
Ya sen ne kadar kendine barışık bir insansın. Vallahi bak çok hoşuma gidiyor senin. Bak kendine dalga geçiyorsun <laughs> sürekli. Bu çok tatlı bir şey, güzel bir şey yani.
Güzel.
Teşekkür ederim.
Hiç kompleksli falan değilsin. Aferin sana gerçekten. Kıyafetine gelince şimdi ben bu vatka konseptinde sende bir vatka gibi bir şey <laughs> göremiyorum.
<laughs> Ben de kayboldu ya.
Yok vatka.
Sanırım yok.
Yuttu
Yok
O vatka
yuttu.
herhalde.
görsek?
Beni şöyle bir tutsanız.
Var mı orada vatka? Allah aşkına gel.
Var da.
Aslan Hanım bir bakın.
Nerede burada vatka?
Yok, dar dar.
Var ama benim
Allah'ını seviyorsan.
Var var.
omzuma
Aa varmış.
Var canım.
oturunca yok oluyor omzumda benim.
Küçük ya.
Gerçekten omzumda yok oluyor.
Ya bu ceket bana bile dar oluyor yani. Niye sen giydin?
Ya hakikaten.
Bunu biliyorum ama.
Gel.
Çok dar bir şey.
Ay nasıl elektrik alıyorum sizden belli değil.
Çay içelim diyorum sana.
Ne olur.
Şimdi geç.
Gel gel gel.
Şimdi geç.
Gel prensibe, sana çikolata vereceğim.
Tamam, teşekkürler.
Hop.
Şimdi geç. Şimdi geç.
Aynen yok gibi çünkü.
Aynayı koysaydınız.
Ya var mı yok mu ben anlayayım. Hah. Oh be.
Bak.
Şöyle durayım mı ben?
Ya oh.
Durmana gerek yok. Peçeteden yaptım
Peçeteden
Ha bak
koydum.
yaptı.
bak bak.
Teşekkür ederim. Keşke ben de peçeteden
Şimdi düz durduğunda ikisi arasındaki farka bak
Aynen.
Çok.
altıya.
Evet lütfen.
Lütfen izlerken bak. Dön kızlar da baksın.
Peçeteden var.
İşte bir peçete.
Tuvalet kağıdı, tuvalet kağıdı.
Aynı bir peçete ne kadar fark yaratabilir.
Bir o tuvalet kağıdını akıl edemedim.
Melis bundan sana yarım meme yapacağım. <laughs> Ona vatka, ona meme.
Oley.
Eksikleri tamamlayabiliyoruz.
Tamamlıyorum. Evet.
Yani onun yani normalde işte böyle olması gerekiyor. Yani okey vatkalı kabul ettim ben şimdi seni. Normalde yok. İçindeki boğazlı gayet güzel. Saçlarını Çok şükür her dün de söyledik. Çok güzel olmuş. Bugün toplaman falan da çok gayet güzel.
Hı?
Eteğin de güzel. Yani benim için de şu anda o makyaj çantan haricinde yani o ona da bir şey kılıf uydurdun ama yok öyle bir şey yani.
Yoksa al. Al. O kadar da değil.
Hani tazelemek için makyaj çantasına gelemezsin.
Yok değil.
Onun dışında gayet okey gözüküyorsun bence. Hani düzgünsün. Konseptin de güzel.
Tamam anladık, düzgün, çok güzel.
3 falan. 1. 0.
0.
Geliyor. Çok güzelsin 0.
Yüksek puan almak için böyle konuşma.
Hazır mısın?
Bilmiyorum.
Yeah!
7.
6.
Teşekkür ederim.
Kaç?
Ben dedim 3 diye.
3.
Teşekkür ederim Hakan.
Bir de neye şaşırıyorsun ki acaba yani? Sana kaç verdim Gizem? 3 verdim galiba, değil mi?
Hatırlamıyorum ben.
Ben 7 verdim.
Yani hepiniz benim için...
3 vermedin canım Gizem'e.
En asil ve en güzel kılıkta şu anda ve 3 veriyorsun kıza.
Onun ama.
Demek ki çılgın gelmeliyim.
Yo, bundan sonra böyle. Bundan sonra böyle. Kötü olan herkesin gitmesini istiyorum bir an önce.
Ama benim gitmemi mi istiyorsunuz?
Hiçbir gün hata yapmanızı istemiyorum. Defol.
Hayır ya, senin gitmeni istemiyoruz.
Aslı çok güzelsin.
Daha iyi gel.
Prenses şahane
Gitmeyeceğim ki.
Kötü olan. O zaman onu hak
oldun bugün.
Bacaklarınıza yapışırım buraya gitmem.
edecek. Ah neler yapıştı oralara. Şöyle şöyle itiveriyorum.
Hakan Bey, Allah rızası için Aslı gelirken bana da bir tane çikolata getirebilir mi? Şekerim düştü.
Senin de şekerine başlayacağım ha.
Gel.
Program bitti zaten. Hadi al.
Ne oldu?
Gel sen al.
Ha tabii.
Çileklisinden getir
Al şunu bana elleme.
Buyurun.
Aslı.
Alın hepsini. Alın hepsini. Al alın alın.
Hayır hayır.
Bir tane al, bir tane.
Bitiyor zaten.
Tamam aldım götürüyorum.
Hakan vermiyor çikolataları.
Teknik ekip yiyecek. Evet kızlar. Bir günü daha bitirdik. Kim birinci? Hangi takım birinci sizce?
Biz.
Bir puan fark var biliyor musunuz?
Kaç?
Gerçekten mi?
1 mi?
Kim birinci?
Bizim olmamız lazım diye düşünüyorum. O da ben 2 tane 10 aldım diye sanırım.
Siz?
Onlar.
Ama Sisi'nin takımı 90 puanla birinci. Siz de 89 puanla ikincisiniz. Ivana senin birincin kim?
Öyle bir kalktım ki.
Ruj hediye etmek için. Ben tabii ki.
O benim Elif.
Aa.
Elif.
Teşekkür ederim.
Tabii ben 10 verdim zaten.
İkimizin de Elif'ti.
Teşekkür ederim.
Burada 9 verdim.
Gurur duyuyorum.
Şimdi yarının konsepti artık bakın. Finale bir gün kaldı.
Ben ikinize de hediye getireceğim de daha hediyemi seçemedim.
Finale bir gün kaldı. Perşembe gün.
Ama 100 dolar değil yani.
100 dolara ben neler yapıyorum be.
Altın.
Bakın bir gün kaldı. Bir takım 20 bin liranın sahibi olacak. Bir takım da hak edeni yollayacak. İnşallah en hak eden gider. Yarın çizme konseptimiz. Bakalım çizmeyle kimlerin üzerine basacaksınız? Hangi çizme diğerini ezip geçecek?
Hadi bakalım.
Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.